Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda iki Prime Games D Challenge oynayacağız Zeynep'le bugün.
Evet.
Arkadaşlar, bir arkadaşımın adını söylemeyeceğim, istemez galiba adını söylememi. Şimdi geliyoruz. İlk oyunumuz nerede oynayacaktık?
Hepsini mi oynasak?
Yok yok, pool oynayacağız. Pool bilen vardır. Pool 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 pool. Yukarıdaydı. Heh. 2 vs. İlk ben başlıyorum.
Ben kırmızı olayım.
Ay, ben kırmızı. Vurdum. Tamam.
Hı.
İlk kendiminkini attım.
Ha. Mükemmel gel.
Şimdi bende galiba. Evet, tekrar bende. Ah be.
Şimdi bende.
Yok ya, dur. Heh, bak sende.
Bende.
Gitmez. Ben yendim arkadaşlar. Sigara attı. No later diyeceğiz.
Ya.
Gel gel gel. Arkadaşlar, bunu oyun arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
İkinci kez. Bu sefer
Bu sefer senden başlıyor.
Hı.
Neyse, sıkıntımız yok bizim. Tekrar sende.
Ha, doğru.
Özür dilerim. Tamam, sen de benimkini atmış.
Ama şimdi yine bende.
Tamam, şimdi evet.
Oy. <laughs>
Ay, keşke şunu atsaydım. Dur, ona vursam.
Hem de dördü de yan yana ya.
Vursam. Git.
Oha!
İnşallah girmez.
Bende.
Bende.
Bende. Ben attım.
Dur bakalım, evet.
Bende.
Sağ ol.
Neyse abi. No problem.
Bir tane vursam. Üçte. Aa dur, şuna vursam gider mi? Vurdum bir tane, bakalım. Ah.
Aha.
Ne galiba ya.
Bende.
İnşallah şu gider.
<gasps> Sen ağzımı açma ya.
Oo, tekrar ikinci. <laughs> Arkadaşlar, bir de bir tane daha var. Şu Paint King oynayalım.
Evet.
Hadi bak, sen böyle böyle oynatacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar, sesini kısacağım. Ama neyse.
Aa.
Kurtardım. Şimdi atacaksın sen. Şimdi sen atacaksın, bekle.
Atıyorum.
At.
<gasps> Hiç kımıldama diyor.
Aa. Hayır ha. Öyle. Hayır bak böyle böyle.
Tamam hadi yap. Yeah.
Arkadaşlar sağa sola atmak zor bunda.
Oo, o kadar da kandırmıştım.
Oo, ilk golümü attım.
Yeah. Ben de ilk golümü attım. Dur bekle. Bekle ama hayır ama bu haksızlık.
Atma, hayır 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 hayır.
Benim normal sana bir tane fazla atmam gerekiyordu ama.
Hayır. <laughs>
Haha.
Atamadın ki.
Aa tüh. Ya.
<laughs> Hızlı ol Zeynep.
Hı?
Hadi 5 olan kazanıyor galiba. Hadi şunu atayım.
Atma atma. Oho, sen kimi kandırıyorsun? Ya şu tarafa atıyor, bu ortaya gidiyor be. Oo. Ya. Aha.
Oo.
Aha.
Arkadaşlar çok gıcık bir oyun bu. Haha.
Ah.
Evet arkadaşlar bir tane daha oynayacağız. Bunu Zeynep bilir mi bilmiyorum.
Ben şeyi seviyorum.
Sevmem değil. Sevmem değil.
Hayır, boyayı istiyorum, boyayı istiyorum.
Hayır. Hayır, minik minik oynuyor.
O zaman bundan sonra boyayı oynayacağız.
Hayır.
Hep senin istediğini oynuyoruz.
Yo, bir arkadaşımız demişti.
Haksızlık. Evet, haksızlık.
Onun için oynuyorum ben. Adını söylememi istemez.
Uf, Yusuf. <laughs> Niye istemez? Gir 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 gir.
Vay, atıyorum atamadım.
Hayır. Ulan. Ya bir git bir git bir git. Neredeyim ben, neredeyim?
Kalenin içindeydim.
Tut. Tut. Dur, ilerle ilerle at. Şunu al, şunu al, onu al, onu al. Ay. Tut, al, onu al. Ben bir tane bırak da gol atayım ya. Ama ben donuyorum bak bu sefer. Heh. Ay. Bir çıksana be.
Hayır. Pas.
Benim elime attın.
<laughs> Zeynep sen şuradan oynuyorsun.
Ya sen niye elliyorsun?
Sen şuradan oynuyorsun.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver.
Aa.
Ben yendim.
Şimdi benim istediğim oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Hadi son bir kere, iki kere oynayacağız ve bitecek videomuz.
Ben bunu çok sevdim. Bir de şunu kullanmayı da bilsem çok sevineceğim de. Heh. Hiç olmadı bu.
<laughs>
Ben donlu kaldım.
Hayır.
Ben donuk kaldım. Aa, yeter be. Bırak onu, ben alacağım. Ben alacağım.
Aa.
İşte bak nasıl bir kuzen. Ha, ha. Şimdi senin çıranı yaktım. Hadi hemen hemen hemen. Evet tamam, şimdi ben öndeyim. Aha.
Pislik ya.
Aha. Şimdi bir oyun daha oynayacağız.
Hayır, son benim istediğim bu da. Aa, Zeynep'in en noob oldu. Gol.
Bu ne?
Oha, nasıl atamadı.
Ben nasıl yaptım lan, ben bunu anlamadım.
Atamadı.
Ha. Ha, atamadı.
Böyle bir şey değil.
Hiç atamazsın ya Rabbim.
Ah, unutmuşum.
Ben şeyi mi oku ters tutuyorum acaba?
Aa no. Anlattım mı bitiyor arkadaşlar videomuz. Ve bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bugün takipçileri isterseniz şimdi size oyunlar göstereceğim. Onlardan seçin, oynayalım. Tamam mı? Şimdi gösteriyorum.
Evet, yorumlarda verilsin.
Şimdi bir gösteriyorum, durduruyorum.
Gösterelim. Durdur.
Arkadaşlar bunlardan birini seçin. Arkadaşlar FIFA Mobile olmaz. Şu FIFA Mobile bunu şuraya alalım. Neyse ben şunu tuttum. Kaldır diyeyim.
Hayır, oyunu silersin.
Neyse buradan kaldırmayalım. Birinden seçin arkadaşlar. Sizinle oynayalım.
Arkadaşlar burada Zeynep Çelik kanalına da abone olmayı unutmayın.
Unutsun.
Unutmayın.
Neyse tamam arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Bunlardan seçin.
Hepinizi öptük.
Yorumlara yazın. Bay bay.